Kadın elindekini her yerime sürdü. Bombayı. Sanırım kapalı çarşıya geldik ama emin değilim. Ama yüz felci geçireceğim az sonra ben soğuktan. Süpangleyle aynı renk. İstanbul. Sen mi büyüksün ben mi? İki fıstık birbirine bakıyor. Yok şurada bekle anne, şurada. İki kaşığımı da düşürdü arkadaşlar. Söz dinlemiyor. Küçük kız. <laughs> Neredeyse döneceğim. Anneme bakın. Hayır. Andaval. Tekila şat.
Hayır.
Sessizlik. Bugün en mutlu günüm. <laughs> Hayır hayır, tam annemin planlar. Şuna şuna. Yeah.
Bir de saç.
Günaydın. Günaydın mı?
Günaydın.
<laughs> Tonlama farkı. <laughs> Hangimizin 9.30'da uyandığını bilin bakalım. Biz bugün Eminönü'ne gideceğiz. Annem bir cümbür cemaati bir görsün orada. İlk Kabataş'a gideceğiz. Arabayı orada bırakabiliyorsak bırakacağız. Sonra tramvaya bineceğiz. Biraz çarşı pazar gezeceğiz. Bir kapalı çarşı gezeriz. Mısır çarşısını gezeriz. Ünlü bir dönerci var. Biz Sude'yle de gitmiştik önceden. Denemiştik. Allah! Niye bu kadar durdun?
Böyle konuşmayalım. <laughs>
Bugün yeşil şey giydim. Beyaz giydim. Ben normalde bu kadar renkli giyinmem, evet.
Renkli.
Şimdi biraz renkli seçimler yaptım.
Ben
Yarın da Nişantaşı'na ve Bomonti'ye gidelim diyoruz. Öyle bir düşüncemiz var. Dün Kadıköy'le ilgili fikirlerini alabilir miyim?
biraz hayal kırıklığı.
Hı hı.
Yani ben Kadıköy duyuyordum, duyuyordum, merak ediyordum.
Hı hı.
Ama nasıl bir böyle bir hayal de etmedim ama pek bir şey göremedim yani, kalabalık, akan böyle insanların aktığı kalabalık bir insan seli akan bir sokaklar gördüm, ara sokaklar. Barış Manço'nun evini gördük.
Çok öyle hayalindeki gibi olmadı. Çünkü gazetede falan okuduğun veya işte dergilerde, köşe yazılarında.
Bir de çok kalabalıktı.
Tabii kalabalık. Yani Kadıköy biraz öğrenci mekanı. Bu yüzden sen şey yapamadın. Ve böyle biraz jungle jungle yani.
Daha dingin ve hoş ortamlar hayal ettim herhalde ama yani enerjisi kalabalık, insanlar var.
Evet. Ama güzeldir bir yandan Kadıköy, Beşiktaş yani. Hı hı. Ya işte o düşündüğün öyle tarihi yok bilmem. O Kadıköy değil yani orası. Şimdi Eminönü hoşuna gidecek. Şimdi Kuru Kahveci Mehmet Efendi aynen.
Buranın enerjisi daha farklı diyorsun. Peki
Nasıl arkadaşlar, yeşil yakışmış mı? Söyleyin bakayım çabuk. Aşağıda yorum.
canlı bence yakıştı. Ben yandan bakınca çok enerji güzel, canlı renkler hoş.
Bence de. Bence de. Ay karnım gurulduyor kız.
Acıktın tabii.
Geçecek de otobüs de kıstırıyor beni burada şu an.
İşte bu.
Şaka mısınız?
Biri oradan sıkıştırıyor, biri oradan.
Allah Allah. Geçeceksen geç sen de.
Aptal. Biraz pratik ol.
Ha?
Kaza yaptırırsın ya.
Otobüs de üstüme geliyor.
Geçen gün benim Manavgat'ta herhalde ecel bir yokladı beni. Antalya Manavgat arası.
Geldik Eminönü'ne ama bin bir belayla yani. Bin bir çabayla. Şimdi burası bıraktığımız gibi Sude'yle. Hani gördüğünüz gibi. Yani sanırım kapalı çarşıya geldik ama emin değilim. Yani kadın elindekini her yerime sürdü. Dönerci Şahin Usta'ya gideceğiz. Sude'yle gitmiştik. Bakalım. Ya çünkü aklıma hiçbir şey gelmiyor burada. Yani sağa sola bakarak tabii ki bir şeyler yiyebiliriz ama annem çok acıktı ve arabayı ilk bulduğum otoparka koydum. O yüzden biraz sıkıntı. Çok dar burası. Şimdi sıra bekliyoruz dönerci Şahin Usta'da ve öncekinde ekmekli yemiştik ve ekmek çok sertti. Bayağı bir yürüdük bu arada yani. Neyse kapalı çarşıdan falan geçirdim seni en azından. Biraz hoşuna gitmiş olabilir. İstemeden oldu. İstemeden geçirdim. Arkadaşlar yemeği aldık. Gösteremedim. Çok sıra var. Aşırı sıra vardı. Çok lezzetli. Sude'yle geldiğimden daha yumuşak şu an pide. Bomba iyi. Hafız Mustafa'ya tatlı ve çay ve kahve içmeye gidiyoruz. Dönerci Şahin Usta'da yedik. Önceki yediğimizden çok daha yumuşaktı pidesi ve lezzetliydi. Ben her şeyi koydurdum. Acısını, soğanını. Güzeldi. Bu tatil biraz et, kebap. Şimdi umarım annem o Hafız Mustafa'yı beğenir. Geldik vallahi yürüyerek Sirkeci ama yüz felci geçireceğim az sonra ben soğuktan.
Nasıl ayaz? Ay deme deme.
Evet. Şurası işte.
Oo, güzel. Ne tatlı yiyeceğiz burada?
Bakacağız canım istediğimiz gibi keyfimize göre.
Hani ne yemek?
Kırmızı yanıyor, bekle. Sude bizim seninle acil yurt dışına gitmemiz lazım. YouTuber eradayken. Geçemiyor, onlar geçemiyor. Ortada kalacağız. Mantıklı değil.
Taksici tıkadı orayı.
Mantıklı değil.
Ya üşüdük yani. Bunlara kırmızı yanıyor. Kocaman ayrı ayrı.
İlla ki yeşil yanacak bize. Ne zaman bilmiyorum ama. Gel geçelim ya. Döner. Ha? Aha. Burada sütlü tatlılar varmış. Wow. Baklavadan vazgeçip supangle istedik. Çaylarımız gelecek. Ben su istedim. Çok tatlı. Aşırı tatlı ve manzaramıza bakın. Ben supangleyle aşırı uyumluyum. Farkında mısınız bilmiyorum ama aşırı uyumluyum. Şimdi gösterebilirim. Supangleyle aynı renk. Antep fıstığıyla. İstanbul. Sen mi büyük sen mi? Baksana aynı rengim şeyle.
Wow, fıstık.
İki fıstık birbirimize bakıyoruz. <laughs> Bak iki fıstık birbirine bakıyor. Sana bakıyor şu an. Hello. Fıstık sana bakıyor da sen ona bakıyor musun? Hadi yiyelim. Var.
Güzel. Güzel, çok güzel.
Ben supangle çok severim zaten.
Ama hangi birini seçeceğiz yani? Tamam, buna da tamam.
Ben supangle çok severim zaten. Anne döndüre döndüre.
Ben böyle yiyeyim. Güzel, sen de açık kalsın. Güzel tatlı tatlı.
Alo. Tamam, öpüyorum, hadi bay bay.
Yaramaz çocuk gibi.
Ya gerçekten oraya gidiyorsun, sıra beklemek istemiyorsun. Orada mı bekleyeceğim diyorsun.
Verden, verden, verden adamdan.
Yok şurada bekle anne, şurada. Annem iki kez kaşığımı düşürdüğü için şununla tatlı yememi öneriyor.
Başka çocuktan isterim istersen.
Yok istemiyorum artık, utandım ben. İki kaşığımı da düşürdü arkadaşlar. Söz dinlemiyor.
Ne yapayım, terse dönüyor. Şunu bitir artık.
Sen bitireceksin artık, cezalısın.
Nasıl yani?
Sen bitireceksin.
Ha. Ha, niye yapıyorsun gerçekten?
<laughs> Vah.
Çayı
Şimdi kahvemizi de içtik. Annemin keyfi çok yerinde. Selfie'ler çektirdi. Dondun değil mi? Ah Sudem be, şuraya gelseydik de iki boncuk iki ıncık alsaydık. Tut tut kolumu tut.
da şöyle yap. Al.
Kaybolacaksın vallahi.
Şöyle.
Küçük kız. Küçük kız. Mısır çarşısı daha.
Daha gelemedik Mısır çarşı.
Wow. Çok soğuk. What? Wow. Çok soğuk ya. Ellerim dondu. YouTuber olma şeyine.
Neredeyse döneceğim. Akşama kaldık biz buraya.
<laughs> Neredeyse döneceğim.
Döneceğim yani.
YouTuber olma uğruna. YouTuber olma uğruna gebermek üzereyiz. Anneme bakın.
Daha gidecek miyiz?
Bir dakika. Yine bir çarşıdayız. Bu sefer Mısır çarşısı. Burası daha sakin bu arada, göstereceğim. Bir tık daha sakin. Bence daha güzel bu arada kapalı çarşıya göre. Ne diyorsun abim ya? Arkadaşlar annem üşüdü. Çok üşüdü. O yüzden artık dönüş yolu. Günaydın. Bugün kaçıncı günümüz?
Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, 5. gün.
Beşinci günümüzden günaydın. Hiçbir videonun kapanışını yapamıyorum. Çünkü yemeği yedikten sonra, yani size gösterdiğim dönüş yolundan sonra eve gelip zıbarıyoruz yani. Biraz iş yapıyoruz, uyuyoruz sonra. Şimdi bugün istikamet Nişantaşı. Bir çıtır mantı. Dün Sude sen renkli giyinmelisin kadın dediği için bugün de mavi giydim. Gördüğünüz gibi. Niye ilerlemiyorsun gerçekten?
Çok Yüz gidiyor.
Mıymık mıymık gidiyor yani gerçekten. Nişantaşı'nda görüşürüz. Şeyi söylemeyi unuttum. Bugün Kaan geliyor Tayland'dan.
Tamam Bilgeciğim, önüne bak, tamam.
Anne yara olacak.
Krem sürmeyi unutmuşum, oraya koy.
Ya yemin ederim annem yaramaz çocuk arkadaşlar. Bu tatilde ben bunu öğrendim. Biraz hızlı geç. Andaval. Allah Allah. Bugün kardeşim Tayland'dan geliyor. Geri dönüyor Kaan. Bir haftalık bir tatil yaptı. Bugün belki akşamüstü onu alacağız. Annemi eve bırakabilirim. O iş yapmaya devam etmek istiyor çünkü.
Biraz daha yapayım
Biz Kasita'ya geldik, Nişantaşı'na. Yani bayağıdır canımın çektiği bir mantı şu an bu. Aklıma geldi. Aklıma her gelen şey de annemi çok mutlu ediyor. Bu beni daha da mutlu ediyor. Masalarda nar var.
Güzel.
Bereket.
Ya ortam da güzel.
Ben bir çıtır mantı. Ama şeyi gördüm arkadaşlar. Kısmetse Olur'daki, neyse fotoğrafını koyacağım. Kısmetse Olur'daki şu adamı gördüm. Evet. Benim kültür seviyesi yine Kısmetse Olur. Şimdi intro girsin buraya, Kısmetse Olur. Kaan gelmeden bir de kahve içebilirsek. Perfect. Geldi yemek. Şimdi Dans kafeye geldik. Annem Türk kahvesi içecek. El Clasico. Çok sütlü. Ama bu çok güzel. Annem umarım beğenir. Şuna ben bir şat daha attıracağım. Süt bu yani.
Şart.
Tekila şat.
Hayır, şart atacağım.
Şimdi dönüyoruz eve artık çünkü Kaan alma olasılığım yükseldi şu an. Posibilite yükseliyor. O yüzden eve gidelim ki oradan hemen çıkıp alırım. Hem de annem birkaç iş daha halletmek istiyor evde. Soğuk arkadaşlar. Ben kamerayı çıkaramıyorum bile yani gerçekten. Sude'nin şu an Hamburg'da nasıl kamerayı dışına çıkarıp vlog çektiğini anlamadım. Kızlar beni YouTuber zannetti. Doğru bildiniz kızlar, YouTuber. Sessizlik. Bugün en mutlu günüm. <laughs> Sessizlik. Vadiye geldik. Kaan, annem ve ben biraz yemek yiyeceğiz. Şimdi güvenlikten geçeceğim. Yemek yerinde görüşürüz. Çok bir olay yok. Çekerim belki. Yemeği yedik, ben çekemedim. Çok iyiydi. Yine Adana yedik. Gülmen. Kaan'a arkadan bir profil alalım. Of. Of. <laughs> Seni çektim bu arada. Ama arkandan. YouTube.
Ha, paylaşma lan onu.
<laughs> Şimdi ne yapacağız? Planımız ne bizim? Tatlı yiyeceğiz.
Eve gideceğiz, Kaan yatacak.
Yo, tatlı yiyeceğiz.
Gel şu Ha tamam, nasıl istiyorsun?
Annemin planlar.
Annem Kaan yatsın ki ben de biraz daha iş yapayım diye plan yapıyor.
Yok, çok yorgunum, inan ki yorgunum.
Bugün ilk olarak günaydın. Ben 1'de uyandım. Saat şu an 3 falan. Bomontiada'ya geldik annemle. Kaan evde kalmayı seçti. Şimdi büyük ihtimalle ortadan bir şeyler yiyeceğiz. Çünkü akşam yemeğe gideceğiz. Böyle biraz rakı balık falan tarzı. O yüzden çok böyle atıştıracağız. Çok bir yemek yemeyi düşünmüyoruz. Bakalım. Annem arkada yürüyor. Bugün hava çok güzel bu arada. Kazak giydiğime biraz pişman oldum. Ama çok güzel. Merhaba. Merhaba. Gel bakayım şuraya. Şuraya gel. Gel buraya. Arsız. <laughs> Kucağıma atladı. Ana. Dur. Sana alerjim var. Haberin olsun. Ne yapıyorsun? Geldin buraya.
Ay o zaman dokununca şeyden yardım
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen burada? Arsızlık yapıyorsun yani böyle. Yok bir şey olmaz, bir şey olmaz, yok.
Olmaz mı o kadar?
Yok hayır. Açık havadayız ya. Bir şey olmaz kız. Değil mi?
Baktık sevdik hemen.
Şuna şuna. Gözlerini de kapatıyor. Dur kız. Dur. Ha bak başkası geldi. Sen de gelemezsin ha. Kucak bir kişilik. Özlenen bir German style wheat beer. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Etli olsa vermez miyim sana? Peynirli seni hiç çekmez. Öyle bakma, sen mama yiyorsundur. Sana mama veriyorlardır. Bomonti kedi dostu bir şey. Annem dayanamadı, patates istedi. Annemle Türk kahvesi keyfisi. Merhabalar, ben rezervasyon yaptıracaktım da bu akşam için. Yeriniz var mı? Arkadaşlar biz Çiçek Pasajı'na rakı içmeye geldik ama ben tabii ki çekmeyi unuttum. Çünkü şarjım çok az. Etrafı gösteriyorum. Yeah.